Arkadaşlar selamünaleyküm. Yem yemesine daha öğrenememiş güvercin yavrularımızı elle nasıl besleyebiliriz? En pratik yöntem balon yöntemidir arkadaşlar. Yavrumuz çok aç. Şöyle bakarsak kursağı bomboş, hiçbir şey yok. Ben bunu doyuracağım elle. Şöyle şimdilik kamerayı şuraya bir koyayım. Gel buraya. Evet arkadaşlar, şu şekilde. Şu şekilde de sallarsak anne hissi verir. Bakın. Şöyle göstersem. Bakın. Şu şekilde yaparsanız. Bunun için arkadaşlar soğuk su değil, böyle ılık su. Çok sıcak da olmayacak. Yani anne kursağındaki sıcaklık şeklinde ılık suyla yemi karıştırırsak çok fazla da su koymayın. O alır zaten. Görüyorsunuz. Tek elle kamera çekiyorum. Tek elle doyurmaya çalışıyorum. Zor oluyor. Gel, gel. Zaten aldı alacağını. Gel. Arkadaşlar bu şekilde doyurabilirsiniz yavru güvercinlerinizi. Sıkıntısız bir şekilde ve sağlıklı bir şekilde büyütebilirsiniz. Bakın bu ufak ufak yem de tıklamaya başladı. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Yalnız yemi seçerken köşeli değil de böyle yuvarlaklı küçük yemleri seçerseniz daha güzel yer. Boğazına takılmaz. Bakın içerisinde muhabbet kuşu yemi vesairesi. Hep yuvarlak yem. 10 numara yavru doyar. Ya diye.
Sonra arkadaşlar şu şekilde aparat yardımıyla susuz kalmasın diye ya da yedirdiğimiz yem beklemesin, taş gibi oturmasın kursağına diye ılık su basacağız. Şu şekilde. Bunun işi tamamdır. Karnı doydu.